Büyükçe bir kümese bir gün tilki dadanmış. Büyükçe bir kümese bir gün tilki dadanmış. Aloroz erken kalkar ona kafa tutarmış. Aloroz erken kalkar ona kafa tutarmış. Tilki güçlü değildir diye ötermiş her gün. Tilki güçlü değildir diye ötermiş her gün. Tavuklar ve horozlar tilkiden korkarlarmış. Tavuklar ve horozlar tilkiden korkarlarmış. Aradan günler geçmiş, ona arkadaş olmuşlar. Aradan günler geçmiş, ona arkadaş olmuşlar. Toplamışlar bir yere, savaş planı kurmuşlar. Toplamışlar bir yere, savaş planı kurmuşlar. Ormandaki tilkiler çaresiz tükenmişler. Ormandaki tilkiler çaresiz tükenmişler. Tavuklar savaşmadan özgürlük yok demişler. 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 Malan markırlelle çune maranle dinele dinele dinaramın. Goşte mefalelle muşku maranle kepçelerim dele bermayamın. Goşte mefalelle muşku maranle kepçelerim dele bermayamın. Esevi melolo berdestamelo delalo delalo delalemin. Birindarım lolo berdezimelo hevalo hevalo hevalemin. Birindarım lolo berdezimelo hevalo hevalo hevalemin. Malan bakır lelle çune maranle dinele dinele dinaramın. Goşte Lele müşkumaranle keçelerim lele bermayamın. Koşte melhalele müşkumaranle keçelerim lele bermayamın.
Günaydın, günaydın. Hoş geldiniz. Ne haber? Nereden biliyorsunuz böyle şarkı söylemeyi?
Halk evinden.
Kim öğretti, kim öğretti?
Halk evi öğretmenlerimiz.
Hakkı öğretmenlerimiz. Şöyle bir mikrofon alalım bakalım. Merhaba, nasılsınız? Şey, öğretmene dedim, öğretmene. Şefimize dedim. Bu mikrofon çalışıyor, pit pit. Al bakalım. Selime, kaç yaşındasın? Tut mikrofon sıkı.
On üç.
on üç yaşındasın. Bu da çok yakışmış.
Evet. Teşekkür ederim.
Peki sen şimdi Okmeydanı Halkevi Çocuk Korosu müzisyenisin, öyle mi?
Evet.
Peki sen ne hayal ediyorsun? Büyüyünce ne olmayı hayal ediyorsun?
Ben doktor olmayı.
Doktor. Tamam, doktorlar müzikle zaten çok ilgilenirler. O zaman seni tebrik ediyorum. Diyar. Al bakalım mikrofonu eline. Dön bakalım böyle. Okula gidiyor musun?
Evet.
Kaça?
Dört.
Peki ne yapıyorsun Okmeydanı Halkevi Çocuk Korosu'nda?
Müzik söylüyorum.
Müzik söylüyorum. Ben de müzik söylüyorum. Diyar. Sen en çok hangi şarkıları seviyorsun?
Hmm, hepsini.
Peki en çok hangi şarkıcıyı seviyorsun?
Hmm, Gülben Ergen'i.
Ay, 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 ay. Gülben Ergen'in en çok hangi şarkısını seviyorsun?
Hmm,
Beş kere beş.
beş kere beş, yirmi beş.
Allah, bravo. Ver bakalım Diyar. Kim konuşacak başka? Irmak gel, seninle diyete girelim. Irmak sen kaç yaşındasın?
Dokuz.
Ee, burada nasıl şarkı çalışıyorsunuz?
Öğretmenlerle.
Yani ama nasıl mesela öğretmenler nasıl çalıştırıyor sizi? Mesela şimdi Lazca bir şarkı söyleyeceksiniz. Lazca biliyor muydun sen? Nasıl öğrendin? Irmak belli ki Lazcayı daha öğrenmemiş. Evet, kardeş türkülerden siz küçük kardeş türküler misiniz?
Evet.
Öyle de kamera görsün. Annen de komşulara desin ki benim kız çıktı. Kardeş türküler Büşra, kardeş türkülere gidip hiç izledin mi?
Hı hı.
Acayip müzik yapıyorlar değil mi?
Çok güzel yapıyorlar.
Peki sen onlardan hangi şarkıyı öğrendin?
Ben onlardan Dereyim geliyorum. Sonra e, Haydo.
Dereyim geliyorum. Evet.
Daha çok şarkılar öğrendim.
Daha çok şarkılar öğrendin. Peki sen Deniz?
Bir kutu öğrendik. Ee, oy oy bu parayı öğrendik.
Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Avukat.
Avukat, doktor. Nihat, Nihat bu gömlek falan eller cepte bir yakışıklılık söz konusu. <laughs> Memleket neresi?
Batman.
Ay ne güzel. Kaç yaşındasın?
on bir.
Sen en çok hangi şarkıyı seviyorsun?
Hepsini.
Bu çocuklar müzik aşıkları. Öğretmenimiz.
Ben şarkıcı olmak istiyorum.
Sen ne olmak istiyorsun?
Doktor ve şarkıcı. Ferhat Göçer gibi.
Doktor ve şarkıcı. Kim gibi?
Ferhat Göçer.
Ferhat Göçer gibi. Güzel. Doktor ve şarkıcı nasıl olur demeyin. Ferhat Göçer olmuş çünkü. Öğretmenimiz buyurun.
Biz dört yıldır çalışıyoruz.
Evet.
Veli benim ismim. Ben de Okmeydanı Halkevi Çocuk Korosu'ndan yetişmeyim. E, Halkevi gönüllüsüyüm. Çocuklara yardım ediyorum. Öğretmenlik ya da hocalık yapmıyorum.
Ne güzel.
Birlikte üretiyoruz.
Siz de küçükken oraya giderdiniz öyle mi?
Evet.
Peki şimdi orada kaç saat vakit geçiriyorsunuz çocuklarla mesela?
Çocuklarla hemen hemen iki saat.
Harika. Hepsi müziği seviyorlar değil mi?
Seviyorlar.
Aileler mi yönlendiriyor çocuklar yoksa kendiniz mi gitmek istediniz?
Kendimiz.
Ay çok tatlı bunlar. Bakayım sana. Yasemin sen kaç yaşındasın?
Yedi.
Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Öğretmen.
Hem öğretmen hem şarkıcı mı, sadece öğretmen mi?
Öğretmen.
Siz Simge'nin ayakkabılarını gördünüz. Taşlı. Çok yakışmış. Peki şimdi de Lazca dinleyeceğiz. Ee, kardeş türküleri hepimiz tabii ki çok dinliyoruz. Müthiş müzisyenler var. Küçük kardeş türküler mi demeliyiz bu grup arkadaşlarımıza?
Ünlü Çocuk Korosu.
Nasıl?
Ünlü Çocuk Korosu.
Ünlü Çocuk Korosu. Ay ben de ünlü Gülben Ergen yanınızda durayım. Buyurun.
Oy oy mupare mupadoso vidare. Oy oy mupare mupadoso vidare. Oy oy mupare mupadoso vidare. Oy oy mupare mupadoso vidare.
Dereyim geliyorum.
Oy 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 oy.
Balık getiriyorum.
Haydi haydi.
Sevdalıktan kim ölmüş?
Oy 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 oy.
İşte ben ölüyorum.
Haydi haydi.
Sevdalıktan kim ölmüş?
Oy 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 oy.
İşte ben ölüyorum.
Haydi haydi. Oy oy mupare mupadoso vidare. Oy oy mupare mupadoso vidare. Oy oy mupare mupadoso vidare. Oy oy mupare mupadoso vidare.
Dinle derin sesini.
Oy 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 oy.
Sanki bir şey der gibi.
Haydi haydi.
Akardı gurul gurul. Oy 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 oy. Şimdi oldu çöl gibi. Haydi haydi. Akardı gurul gurul. Oy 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 oy. Şimdi oldu çöl gibi. Haydi haydi. Oy oy mufare mufada somidare. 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 Kara yemişin dali. Oy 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 oy. Yere damladı bali. Haydi haydi. Yedi kat yeri su. Oy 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 oy. Sevduğumun ikbali. Haydi haydi. Yedi kat yeri su. Oy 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 oy. Sevduğumun ikbali. Haydi haydi. Oy oy mufare mufada solidare. Oy oy mufare mufada solidare. Oy oy mufare mufada solidare. Oy oy mufare mufada solidare.
Bravo bravo, teşekkür ederiz çocuklar hepinize.